Herkese selamlar arkadaşlar. Bir Kadita videosuyla da karşınızdayım. Trio girdik. İki tane Kano aldım yanıma. Bir tanesi Fanny oynuyor. Bir tanesi Kagura oynuyor. Rica ettik, dedik kardeşim lane'e git bir Kagura oyna bize. Tamam dedi, çekti. Kagura'yı da karşıya vermemiş olduk. Güçlü bir çar Kagura biliyorsunuz. İlk 3 pikimizi söylüyorum size. Balmond, Diggie, Kagura. Piklere bak kardeşim, ateş ediyoruz. Rakipte Franco var, Fiskesi var. Klasik Alucard'da Pença var, Chu'da Fiske var, Gus'ta İnfaz var, Lunox'ta Fiske var. Bu maçı kazanabileceğimize inanıyorum açıkçası. Ben de ormanı olabildiğince darlamaya çalışacağım. Kadita'nın en önemli görevlerinden bir tanesi rakip ormanı olabildiğince darlamak, oyun oynatmamak, kesmek, base'e yollamak, yapabileceğiniz her türlü zaman kaybettirmeyi yapmanız gerekiyor. Gerekiyorsa bazen ölme pahasına gideceksiniz, ormancıyı düşüreceksiniz, kendiniz de düşeceksiniz ama kendi takımınızın ormancısı rakip ormancının önüne geçmiş olacak. Bu önemli. Benim oyun mantalitelerimden bir tanesi bu aynı zamanda. Lion mentality bu değil tabii ki ama hani bunu yapıyorum. Franco sol çalıdasın kardeşim, biliyorum seni, hatta şöyle çek beni. Hop. Bir tur dodge'layalım seni. Alucard atlamak gibi bir hata yapar mısın bilmiyorum. Sanmıyorum kanka. Şimdi Fanny red'inden başladı. Yani eğer ki Blue Fight olursa, ya kafasındaki mantalite şu. Eğer Blue Fight olursa cebimde red'im olsun, 2 level olayım. Güçlü bir şekilde TF'mi yapayım diyor. Şunu alıyoruz. Bu yukarıya görüş veriyor. Haritada görüşümüzü veriyor. Tamam. Minyonumuza da yetiştik. Tamam, sen bir zıpla. Ne yapıyorsun oğlum? Fanny kesersin kanka onu. Free kill. Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Onu keserdim fiske atıp ama içeride kalırdım, çıkamazdım. Oynadığım bir önceki maçta bu kamikazeyi yaptım. İlk 3 kill'i alıp 3 kere kill verdim ya. Tamamen vasıfsız bir insan gibi böyle kill'leri alıp alıp ölüyorum. Yapmayacağım bu sefer. Bu sefer fokus oynayacağım. Çok güzel. Kaan her zamanki gibi kardeşim ilk kill'i verdi. Kanka ölme. Zıplatacağım onu. Zıplatacağım onu. Gör beni. Kanka ne yapıyorsun orada? Ah be kardeşim. Ah be kanka. Neyse. Şimdi Kadita oynarken erken level'larda, yani 4'e ulaşmadan önce sola sağa çok fazla gank atmayı sevmiyorum açıkçası. Düşme potansiyelim var. Düşmek istemiyorum. 4 olurum. Sağlam gank atarım. Kafamdaki mantalite bu. Düşünce bu. Var mı senin bize doğru atlaman? Atlasana kanka. Alucard seni bekliyorum kardeşim, hadi. Bu arada o dodge'unu kullandı. Yani Orada bekledim Alucard bana atlasın bir hata yapsın diye ama yapmadı ya. Hadi kanka Alucard'cığım. <laughs> Alucard nereye? Kardeşim. Kardeşim. Seni keserim. Böyle de keserim bu arada. Yok yemedi. Yemedi. Tamam Alucard'a biz zaman kaybettirmeye <laughs> devam ediyoruz. <laughs> Abi Alucard'ın kaçışı çok komik değil mi ya? <laughs> Hani saldırmıyor da hiçbir şey yapmıyor. Yürüye yürüye kaçıyor sadece. Yani başına geleceklerden habersiz değil herhalde. <laughs> Atlasa keseceğim çünkü. <laughs> Abi çok komik ya. Cidden şu an çok eğlendim. Yemin ediyorum çok eğlendim ya. <laughs> Hemen burayı dızlayalım. Şunun bluesuna bir bakacağım. Ay çok tatlısın kardeşim. Çok tatlısın. Alucard gel oğlum. <laughs> Taze blue fırından çıktı. Gel kardeşim. Gel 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 gel. Abi yemedi. Yemiyor. Artık Kadita main'li misin? Nesin kardeşim bilmiyorum da. Yani çok ayık oynuyor çocuk ya. Tamam sıkıntı değil. <laughs> Sıkıntı değil. Onu yakalarım ben fiskeyle. Kaçışın yok Alucard benden. O dodge skill'ini attığın zaman seni yakalar. Aman diyeyim kanka. Şunu bir ye. Öyle yok bedavaya kanca atmak. Bir kanca kanka yarı can. Baksan kaç K? 2.3K vurmuşum. Bir kancaya yarı can alıyoruz kardeşim. Kanca atmak bedava değil Franco kardeşim. Öyle bedavaya kanca sallayayım. Belki çekerim falan. Öyle bir şey yok. Sal bana babaya. Sal babaya. <laughs> Fanny'e hiçbir şey yok. Ekmek bile yok kardeşim sana. Ne yapıyorsun? Yeme ultiyi. Oy! Patlasam. Tamam sarısını aldık bunun. Alucard geldi. <laughs> Alucard atlamıyor ya katli surette. Çıktın mı? Çıktın. Oy! Fanny'e tek attı. Tamam bana şu an bir şey yapamaz diye düşünüyorum. Aynen yapamaz. Kanka ben bir tur çıkacağım ya buradan. Bu arada Q'nuzdayken, birinci skill'inizdeyken eğer ki Franco'nun kancası sizi tutarsa çekemiyor sizi. Dolayısıyla boşu boşuna kancasını almış oluyorsunuz. Onu baitleyebilirsiniz kancasını almak için. Bu arada takımımızdaki Balmond'un yaklaşık bir 10K falan maçı var. Hani bir maçta 10K hani ya ne bileyim gidip Mia bile alsa 10K maçı varsa hani çocuğa alma diyemezsin ya. Yani artık dünyanın en iyi Mia'sı olmuştur o adam ya. Bir konuda o kadar pratik yapmak demek o çarta gerçekten çok iyi olmak demek. Fark yaratabilir hale gelmek demek. Nereye gideceğimi bilemedim şu anda ya. Oraya oynarım. Oraya oynarım.
Franco'nun fiskeye aldık. Franco'yu bir de havaya zıplattık. Abi şuraya baksana. Ya ilk benim mi girmem lazım illa? İlk başta benim girmem gerekmese şuraya var ya, orada var ya manyağım bile vardı benim ya. Balmond'da toplattık, tamam. Asist yazmıyor, kill yazmıyor. Yani aralarına girdim, patladım artık, ne yapayım? Şimdi bu arada QW yapamıyorum Franco olduğu için. Hani QW'yu atarım, beni yakalar orada böyle boynu bükük şekilde beklerim. Onun için direkt Q ulti yapıyorum oraya. Bu arada sen bir gel. Yok, yine yakalayamadık adamı. Kör oldum. Arkadaşlar burayı görmediniz. At kancanı. Yok, yetişmez. Şimdi haritada pozisyon almamız lazım. Bu adam Red'inde. Ya of of. Çok yordu beni ya bunlar. <laughs> Kardeşim teşekkür ederim. Pasifim dönsün. Tamam. Tamam. Ultisini aldık Lunox'un. Abi ne sinir bozucu bir maç ya. Pozisyon çıkmıyor. Çekme. Çekerse sıkıntı. Tamam, dojladık. Bir tur altı oynayalım. Siz alta doğru gidin kanka. Ben şurada Franco'yu bekleyeceğim ya. Kanka gel. Abi bu ne ya? Abi çok sinir bozucu. Alttaki hareketlendiriciye girdim. Beni tersi etti. Adama yönlendiremedim kendimi. Tamam, bunun yine ultisini aldık. Lunox zıpla. Ah. Ah ah ah. Kanka dikkat et, ultisi var. <laughs> Franco aldı ultisini. Zıplatacağım. Ultime 4 var. At oğlum. Oh be kardeşim. <laughs> Sonunda ya. Şunu bir kestik. Kafamız rahatladı ya. Neymiş? Allah'ım ya Rabbim. Alırız burayı. Al baba bu kuleyi. Balmont Reis. 10K maçlı Balmont keyfisi. <laughs> Fena feedliyorum, delireceğim diyor bizimkisi. Kanka canı sağ olsun. Sıkıntı yok. Beni bekleyin. Beni bekle. Alma kanka, adam gelecek buraya. Alo. Kardeşim bunu... Ay!
Ay. <laughs> Alucard sendeyim oğlum. Sana oyun yok. Tamam, şu an biz amacımıza ulaştık arkadaşlar. <laughs> Yani rakip ormancıya nefes aldırmıyoruz. Oyunun başından beri durmadan peşindeyiz. Düşünsenize. Ormanınızı almaya çalışıyorsunuz ve sizi durmadan böyle takip eden psikopat bir çar var karşınızda. Tamam kestik, öldük ama sıkıntı değil. Bu arada fiske ulti kombinasyonu da göstermiş oldum size. Ulti fiske kombinasyonu daha doğrusunu söylemek gerekirse. Sıkıntı değil. Bakın şimdi ormancıyı düşürmem sayesinde benim şu an Turtle'a girebiliyoruz. Rahat bir şekilde Turtle'ı alıyoruz. Tabii Franco Baba gelip kancayla çalmazsa. Smite'ını atarsın kanka oraya herhalde. Yoldayım. Alucard da geldi. Yakaladım burayı. Çok güzel kardeşim. Sattılar. Sen de yat. Gel oğlum buraya. Hop yat oğlum aşağı. Sen de gel oğlum. Zıpla bakayım. Tertemiz. Ölümsüzlüğünü aldık. Aynı zamanda <laughs> Balmond ağzına oturttu. Sal babaya. Sal bana kanka. Teşekkür ederim kardeşim. Digi çalma kanka. Tamam güzel. Tamam şu an gayet iyi, iyi durumdayız. Şurada haritada alt koridora biri gider mi acaba? Alt koridora biri gider mi acaba? Şu anda bu pusu büyük bir ihtimalle bize ekmek getirmez. Buranın ekmek getirmesi için birinin alt koridoru itmesi gerekiyor. Biri altı itecek ki bize ekmek çıksın. Şimdi digimiz darlıyor. Sen it kanka altı. İşte bu. Yani şimdi attığınız pusuda öyle bir pozisyon almanız gerekiyor ki mesela alt tarafa doğru pusu atıyorsanız birinin alt koridoru itiyor olması lazım ki o yoldan adam geçsin. Aa, şaka yapıyorsun. <laughs> Şaka yapıyorsun. Evinden aldı bizim oğlanı. Zıpla bir oğlum sen. Bunu da ye oğlum sen. Yat oğlum aşağıya. İşte Kadita'nın bu alta su koymaları muazzam. Rakibi çok fena bozabiliyorsunuz. Görmüyor çünkü bazen suyu görmeyebiliyor. Böyle tam koşu yoluna doğru koy. Birini atsana ulti. Yanmaya öl. Q'm gelsin. Abi var ya o Gusion'u nasıl kesemedim ben? Zıplamasın o. Gelsene. O yürek var mı kardeşim sende? Gusion. Atıyorsun Q'yu ama. Sen mi zıplar mısın? Zıplamazsın. Şunu yer misin? Onu da yemezsin. Tamam olsun. <laughs> Sıkıntı değil. Ultim geliyor. Ultim geliyor. Adamları bu arada muazzam bir pres altına aldık. Şurada var ya biri hata yapsa, zıplasa benim ultiyi yese direkt keseceğim yani. Tek atacağım. Sıfır sıkıntı, tek atacağım. Şimdi zonlamaya devam. Tamam Balmond pushluyor. Şöyle atsam. Oy zıpladı aslında var ya, yakalasam.
Tamam. Franco'yu mu keselim illa? İlla Franco'yu mu keselim kardeşim? <laughs> İlla tank mı avlayalım, bunu mu istiyorsunuz? Tamam, Lunox da yattı. Tertemiziz. Adamlara muazzam bir pres koyuyoruz bu arada. Altına su koyacağım. Ye bunu. Ye Q. Öldüm. Gusion Digi'ye gitmiş. Bana gelmemiş. Digi'ye gitmiş. Öldük. Abi sen nereden çıktın ya? Ama her şeyimiz bitti. Mana bitti. Ultimiz kapandı. Can yok. Hani birazcık çaresiz kaldık orada ya. Fanny kesersin kanka Gusion'u. Bak Digi veriyor görüşü. İşte Digi'nin güzelliği. Yok, yemedi. Tamam, onu Balmond... Ay. <laughs> Klasik bir Franco. Tamam, Franco'nun ultisini aldı. Çok güzel. Şimdi buraya ne çıkalım? Bakalım bir rakibe. Vay, Alucard için esaret çıkmayacağım ya sadece. Çıkayım mı? Bence kar sopasıyla daha çok iş yaparız ya. Ya da Lunox falan. Ya da çıkacağım ya. Kar sopası çıkacağım. <laughs> Merminin üstünde koşarım ben diyor Balmond. Tamam kardeşim, koşarsın. Kimse koşamazsın demedi sana. <laughs> Şimdi haritada tamamen üstünlüğü ele geçirdik diyebilirim. Digi onu yakalarsan oynarız. Çok uzak kaldı. Yani işaretlediyse mesela onu Gusion, işaretlenen kişinin altına suyu koyuyorum. Gus geldiği gibi havaya zıplıyor. Şimdi buraya ne yapabiliriz? Lord yapabiliriz aslında. Şu an satma ihtimalimizi arttırıyoruz. Gusion gelsene kanka. Bir gel konuşalım kardeşim. Şimdi şöyle koysam. Şurada da can yok. Aslında fiskeyle oyun yapar mıyım oraya ya? Abi! Abi! Ya işte bu yanlış. Benim yaptığım yanlış. <laughs> Orada o kadar önde durmanın bir anlamı yok yani. Adamlara bir tane W tutturamadık ki. W'yu tuttursak keseceğiz. Lord'daki vaziyet ne bu arada? Lord'un da pek çaldırmazlar diye düşünüyorum ya. Vur Balmond ultiyi. Balmond'un ultisi yok muydu o? Hayret bir şey. Kagura'dan Grand Escape izlediniz. Ay. Ama öldü. Gusion'un Q'sunu öldü direkt ya. Tam topluyoruz. Lord öncesi satıyorlar. Bak Franco ultiledi, kimse görmüyor Balmond'u. O Balmond düşmez ki kanka öyle. Şöyle genel harika oyunumuzu atalım bir genele. Gayet keyifliydi maç ya. <laughs> Abi bak görüyorsun değil mi? Balmond 6-0-2 oynuyor. Artık hani adam mükemmelleşmiş. Neredesin Gusion? Gel oğlum.
Bizden kaçış yok aslan parçacığı. <laughs> Boşuna fiske almıyoruz kardeşim. Senin gibi uçan kaçan çarları yakalamak için. Geçen cumartesi başlamadık bu oyuna. <laughs> Güzeldi ya. Güzel yakaladık. Hani bu arada onu orada yakalayabilme sebebim hani Gusion'un artık bütün skill'lerini atmış olmasıydı. Onu da bildiğim için attım ben. Sana şöyle bir yardımcı olayım ben. Ultimiz döndü. Ama fiskemiz yok. Şöyle yapsak. Kar sopamızı da aldık. Vurabiliyor muyuz kuleye? Alırız ya. Burada biter maç. Buradan sonra yok artık. Tamam. Fiskesini de aldık bunun. Tamam. Bütün minyonu ultiledim ben aynı zamanda. Kar sopası, kanca. <laughs> Bu arada yanlışlıkla. Bak abi gördün değil mi nasıl sattırdı bir tane kar sopası? An öl oğlum. Tamam bitti arkadaşlar. Şöyle buraya patlayalım. Hop. Tertemiz. Zıpla bitsin. Hadi bakayım kardeşim. <laughs> Bence gayet güzel, keyifli bir maçtı ya. Hani ben eğlendim açıkçası. Keyif aldım. Zaten makarasına muhabbetine girdim yani şu anda öyle hard bir şekilde gireyim de kasayım, yardırayım, hiç hatasız oynayalım bu maçı, yara yara kazanalım falan. Öyle bir kafada değildim. Normal takılmaya muhabbetine girmiştim. Hatta gümüş almışız. Gümüş gümüş. Ayıptır. Neyse çok sorun değil. İlla her zaman mükemmel oynayacaksınız diye bir şey yok. <laughs> Türk Simsar YouTube abone olur musunuz? Oluruz kardeşim. Sıfır sıkıntı. Eline sağlık. Gayet güzel oynadım bu arada. Hasarımıza bakalım. %23 hasar vurmuşuz. Yani bu kadar satışa bence güzel hasar vurmuşuz. %17 Balmond vurmuş. 16 Fanny vurmuş. Digi bile 17 vurmuş abi. Şaka gibi. En çok hasar da Kagura'dan çıkmış. 82K'sı var. Helal olsun kardeşim. Ben çok keyif aldım maçtan. Oynarken keyif aldım. Takılmaya, makara yapmaya girmiştim zaten. Gayet de keyifliydi. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız like butonuna basarsanız çok sevinirim. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olarak da bana çok büyük destek olmuş olabilirsiniz. Destek olabilirsiniz. Olmuş olabilirsiniz değil, olabilirsiniz. Olursanız çok sevinirim. Umarım bir sonraki videoda tekrardan görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.